İkinci Dünya Savaşı'nın Sovyet ölüm makinesi Ivan Sidorenko tek başına yaklaşık 500 kişiyi öldürmüştü. Rus yapımı teleskopik nişangahlı bir Mosin-Nagant tüfeğini kullandı ve öldürdüğü düşman sayısı hızla arttı. Kızıl Ordu komutanları kısa sürede bunu fark etti. Almanlara ait bir tanker kamyonunu ve 3 traktörü havaya uçurarak Alman ilerleyişini ve ikmal hatlarını başarıyla durdurdu. Ivan Sidorenko'nun eğittiği her asker Moskova savunmasında anında etkili oldu. 3 yıl içinde yaklaşık 500 kişiyi öldürdüğü bildiriliyor. Ancak bu sayı şişirilmiş olabilir. Çünkü Sovyetler Birliği düşmanlarını korkutmak için keskin nişancı kültürünü yaymıştı. Sidorenko 4 Haziran 1944'te gösterdiği kahramanlık nedeniyle Sovyetler Birliği kahramanı unvanını kazandı. İkinci Dünya Savaşı sona erdiğinde Sidorenko binbaşı rütbesiyle emekli oldu ve bir kömür madeninde çalıştı. 19 Şubat 1994'te vefat etti.